Merhaba arkadaşlar, bugün Happy Wheels oynuyoruz. Deneme çekimiydi. Merhaba arkadaşlar, ben Onur. Bugün Happy Wheels oynuyoruz. Önceden çok oynamak istediğim bir oyundu. Ama hiç aklıma gelmiyordu. Ve bugün aklıma geldi tam Minecraft videosu çekecekken. Ve işte bugün birlikteyiz. Şundan başlayalım. Bu arada klavyem A dört Tech'in bir klavyesi. Rahat. Tuşları bayağı ses çıkarıyor. Güzel bence. Bakın şöyle. Bir dakika. otuz bir F P S. Evet. Unutmuşum lan. Hayır. Oh. Ayı geldi. Yardır. Yardır. Oh. Yardır. Çocuk gitti. Sürpriz. Sürpriz. Uçuyor muyum lan? E. C T R L ile bir şey oluyordu galiba. Aa çocuk. Ezdim kafanı. Çocuk çocuk. Çukur mu bu? Ha. Oyunun akışıymış. Koltuk fırladı. Lan oyuna mod gibi bir şey eklemişler gibi. Gibimsi yani. Ö, bir dakika arkadaşlar. O neydi? O neydi? Anam. Öp. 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 <laughs> İçinden çıkan şey yok. Evet. Tekrar devam edeceğiz. Shift'e basınca adam atlıyor. Z değil miydi lan o? Her neyse. Evet. Shift'e basmayacağım. Öl çocuk. Kuş musun lan sen? Mal flamingo. Mulafingo. Koş koş. Çok sıkıcı bölünmüş lan. Impossible dokuz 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 dokuz. Ee yani. Ne yapak yani? İmkansızsa yapılamaz mı dedik? İmkansız. E kardeş. Oha. <laughs> Şu uzanmaya bakın.
Evet. Yine adam yapışıyor. E, imkansız. İmkansızdır abi. Yapabiliriz mi dedi. Evet. Şu dede herhalde. Dedeyle oynuyoruz galiba. Başla lan. Lan dedenin yine arabası yok. Jet motor. Oha. Bu kıpırdama bölümü mü? Evet, kıpırdamaymış. İzleyelim. Pozisyona bak ya. Ne dedin? Loading. Hadi be, aşağı düşsen ne güzel olacaktı. Organını morganını çıkarsaydı. Havaya dikme ya. Ha. Uçuyor dede. Uçan dedeler görüyorum. Paranomi. Uyu dede uyu. Karpuz da keseceğim sana. Evet, B M X Park. Zevkliye benziyor. Have fun. Yardır çocukla bisiklete biniyorum. Yeah! Flip flip back flip. Yay! Çocuk gitti, kask gitti, bum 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 çocuk gitti. Yay! Çocuk. Ba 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 ba. Incredible bisiklet sürüş. Dağıttık ama. Her neyse. Salla gitsin. Buna girelim. Diğeri çünkü yine don't move gibi bir şey olacaktı herhalde. O sarı Jetfall, Jetwall falan olsaydı güzel olacaktı. Slow down diyor benim yaptığımı. Whee! Bam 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 bam. Hızlan, hızlan abi. Abi hızlan. Abi hızlan. Slow down da neymiş? Ben hızlı giderim. Vaa! Matrix. Oh. Biz buradan nereye gideceğiz? Adamın şeyi çıktı. Ve fırlayacağız. Her neyse. Bu da çok sıkıcı. Hold on longest five. Ya da Boltos. Hadi. Line. Oh. Boltro. Ee, takıldık.
Öl çocuk. Çocuk öl. Hahu. Ben de yalnız oraya sıkışmıştım. Uuu, kaldıramıyor. Lan ne gıcık şey. Bir de biz ölsek filan. Aha öldük. Ne oldu, beğendin mi şimdi? Aa, babam geldi. Evet, Boltrov'a devam. Babam geldi. Ve atalım bakalım yine C B. Bunu o kadar da çok... Of, top geldi. Sen şunu fırlat. Bir daha ölsün. Aa, sırtıma girdi. Aa, çok iğrenç. Voltron Monsters. Vay anasını. Monster'a... Ben buradan atlarım. Adam var lan. Wow, Monster sal. Hasio. Anam. Bu oyunda böyle korkutucu şeyler. What the fuck. Üç kaya. Monster eyvah. Çök kapan tutun. İşe yaramadı. Slenderman gelsin bir de. Ya yine mi monster ya? Vaa! Olmadı. Aa! Her geldiğinde korkuyor. Allah. Vaa! Sabri. O monster çabuk, monster gelmeden. Vaa! Yapamıyorum. Awesome Cars. Pogo. Yine şey mi ya, kıpırdanma bölümü. Kıpırdamayacağız. Piş, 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 piş. E, bunun kalbi böyle gidiyor. E ne yapak yani? Sıkıcı, kendimin oynayacağı bir bölüm. Epic Boltrov. Zombie City. Minecraft Quiz. Yay. You can activate. Bunu mu yapsam ki ya? Üçüncü bir şık var mı? Yok.
Yay. iki yüz elli altıdır lan. Çünkü altmış dördün birkaç katı. Goldor. Averagali. Averagali. Bilmiyorum, İngilizcem bitti benim. Yalnız harekete dikkatinizi çekerim. <laughs> Evet, denemek her şeyi çözer. Dene dene. Uy. Aha gördüm. Gördüm gördüm. Bak var. Bak var. Kaç tane Goldor'u chunk ediyor. Ya da öyle bir şeyimiz. Aha. Za ikisi de. Orada bomba patladı, gördüm. İyiymiş bu formül. Anam kesin bu yanlış. Evet. PewDiePie, PewDiePie. Abi Minecraft quiz daha. altmış dört blok, elli altı blok falan onlar da vardı. Minecraft quiz. What is the mob giant? Anam! Oh doğruymuş lan. Bir anda cam kırıldı. İnce cam koyuyor adamlar. Sabri Show. Kaç different mob var Minecraft'ta? otuz ikidir. Şimdi bir de tek tek onu mu sayacağız? Lan? Neymiş Emerald falan filan. What is the game is more rare? Rare. Gideyim ben, İngilizcem bitti. Evet. Bakalım imkansız. İmkansız değil. X de yapmış. Türk. Kesin Türk. Bebeği yakala. Smackdown falan varmış. Ve bu son bölümümüz. Bundan sonra bebeğim düşüyor. Bebeği düşürdü. Vay anasını. Bebek zıplayacağına ben zıpladım. Ve bu videodan bu kadar. Aşağıdan yorum yapmayı unutmayın.